Haluk abi kaza yapmış, hastaneye kaldırmışlar. Ne? İyi mi şimdi? Bilmiyorum kızlar. Bize gelelim mi, annem biliyor mu? Ay aramışlardır annenizi. Peri, Selin'e haber ver, koş.
Ali. Ali oğlum, babam kaza geçirmiş, hastanedeymiş.
Ölmüş mü?
Hayır ölmemiş tabii, yaşıyormuş oğlum. Ali böyle oturacak mısın oğlum? Ha? Hadi bebeğim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım.
Annem geliyor mu? Az önce aradım, uçağa biniyormuş. Ciddi bir şey yoktur umarım. Umarım.
Durumu gayet iyi. Haluk'u birazdan M R alacaklar.
Oh, çok iyi, çok iyi.
Nasıl yapmış kazayı?
Şoför olay mahalline gitmiş. Polisin dediğine göre ağaca çarpmış. Yani neyse ki kazayı ucuz atlattık.
Nasıl ağaca çarpmış?
Bilmiyorum. Hiç fren izi yokmuş bu durumda, ya uyumuş ya da...
Ya da?
Kendine zarar vermeye mi kalkmış?
Sevilay, komplo teorisi üretmeyelim istersen.
Peri, anneme mesaj at da merak etmesin kadın.
Tamam.
Neyse, burada daha fazla beklemeyin. Birazdan odaya alırlar. Ben size haber veririm.
Kızlar, siz gidin, ben bir Ali'ye bakayım.
Durumu stabil. Çarpışmadan dolayı kafada travma, kaburgalarda ezik var. Cerrahi müdahaleye gerek yok. Haluk Bey'i birkaç günden misafir edeceğiz.
Peki bilinci açık mı?
Açık. Birazdan odaya alacağız, görebilirsiniz.
Teşekkür ederiz İlkim Hanım.
Rica ederim.
Sağ olun.
Niye yukarı çıkmıyorsun?
Biz sabah seninle ne konuştuk? Ben sana çevremle dolanma demedim mi?
Beni her gördüğünde böyle kötü mü davranacaksın?
Ya aranma, yaşanmasın.
Baban iyiymiş. Öyle diyorlar. Kazayı atlatmış. Bilmek istersin diye düşündüm.
Muazzam.
Gidip görmeyecek misin?
Şimdi de babamla aramı mı düzelteceksin?
Anlaşıldı. Bak. Sabah seninle konuşmaya çalıştım. Yaptığım şey yanlıştı, evet. Yapmamam gerekirdi. Özür dilerim. Artık insan gibi konuşabilir miyiz?
Niye arayı düzeltmeye çalışıyorsun? Sen bensiz daha iyisin kızım. Bak Emre'yle de toparladın. Yürü oradan. Bak ben de sensiz daha iyiyim. Zorlama.
Niye her seferinde muhabbet Emre'ye geliyor öyle?
Çünkü tek ortak noktamız Emre.
Yalan. Başka bir şey var sende. Gizlediğin bir şey. Bu öfke hiç normal değil. Sen bana kızgın değilsin ki. Kendine kızgınsın.
Ne diyorsun ya sen? Sen kendini ne sanıyorsun ya? Sen kimsin bana vaaz veriyorsun? Nesin sen? Defol git.
İnsanlık yapıp yanına geldiğim kabahat. Sen defol git.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanıma.